Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Biraz önce hocalarımızla, yöneticilerimizle görüştük. Dediler ki ya burada iki tane takım var ama bir tane sahamız var. Biz ilave olarak bir antrenman sahası daha istiyoruz.
Evet.
Allah kısmet etti belediye başkanı olduğumuz takdirde gençlerimize, sporcularımıza zaten arka tarafta müsait de yerimiz var. İnşallah bir ikinci bir antrenman sahası yapma konusunda gereken gayreti göstereceğiz. Diğer bir husus <clears throat> buradaki yürüyüş parkuru, orada kum, ayakları falan şey yapıyor, tozma falan düştüğü zaman yaralanma. Onda halı, evet, tartan şeklinde düzenlenmesi konusunda ne gerekiyorsa yapacağız. Soyunma dolapları yapılması konusunda gereken neyse biz yardımcı olacağız.
Teşekkürler.
Zaten bizim görevimiz belediye olarak gençliğimize, sporcularımıza ne gerekiyorsa yapmak yani.
Evet.
Bu bizim zaten yasal görevimiz. Bu gerek belediye kaynaklarıyla yapılabilir imkanlarıyla ya da merkezi hükümetin kaynaklarını harekete geçirerek de yapabiliriz, yardımcı olabiliriz. Bu konuda zaten spor camiasının sorunlarını zaten beraber, yani taraflarıyla beraber oturacağız. Arkadaşlar, spor camiamızın sorunları nedir? İşte sorunları beraber tespit edeceğiz. Çözüm yollarını da beraber ortaya koyacağız. Biz de belediye olarak gereğini yapacağız arkadaşlar yani.
Teşekkürler.
Evet.
Tespitleriniz de doğru.
Evet.
Sporla alakalı olduğunuz belli.
Şimdi biz genel idare olarak da Hamza Bey belediye başkanı oldu.
Kadir abim zaten sağ olsun.
İnşallah da ilk günden beri hedefimiz var. Osmancık'a yarı olimpik bir yüzme havuzu yanında beraber fitness salonu, saunası, hamamıyla beraber bir kompleks kazandırmak. Bunun için bir yer tesisi noktasında sıkıntımız vardı. İnşallah başkanımız seçilir, belediye başkanı olursa Anadolu Öğretmen Lisesi'nin bahçesinin karşısındaki Çakıl Yolu alanını bize tahsis ederse genel idareye bir olimpik yüzme havuzu yaptıracağız. Siz oradan daha iyi faydalanacaksınız. Spor yapanlar, sporu sevenler oradan daha kolayca, daha çabuk faydalanacaklar. Amacımız Osmancık'ı yaşanılabilir bir kent haline getirmek. Amacımız Osmancık'ın vizyonunu, misyonunu yükseltmek. Yani Osmancık'ta insanların kalabilmesi için cazibe merkezler oluşturmak.
Evet.
Şurada bir kapalı yüzme havuzu, çocuklarımız öğrensin yüzmeyi.
Evet.
Yarın siz büyük şehirlere gideceksiniz, üniversiteye gideceksiniz. Arkadaşlarınız yüzmeye gidelim dediğinde işte bilmiyorum demek var. Bir de bizim şehrimizde yüzme havuzumuz vardı, biz zamanında öğrenmiştik deyip cesurca işe girmek var. Onun için biz bunların sıkıntılarını çektik. Sizin çekmenizi istemiyoruz. Projelerimiz hazır. Osmancık, biz hedefimiz Osmancık Çorum ayarında bir yaşanılabilir kent yapmak. Başkanımız bu konuda kararlı. Beraberiz, ekip halinde. Spor camiasından sizin temsilcileriniz var meclisimizde. Kadir Bey Delibaş abimiz yıllarca futbolculuk yaptı.
Kadir abi var, evet.
Tayfur Karaağaç kardeşimiz burada.
Yasin var, Tayfur var.
Yasin burada. Sizin sorunlarınızı biliyor. İnşallah desteğinizi bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.